Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Kova Burcu için şu anın enerjisiyle bir kahve falı bakacağız. Sonrasında tarot yorumu yapacağız. Evet, şu dış görüntüsünden başlayalım. Böyle biriktirdiğiniz şeyler var gibi, üst üste atılan paralar gibi görebiliyor musunuz? Bir kule oluşturmuş gibi. Parasal anlamda bir bütünlüğünü sağlayacak olabilirsin. Ve bu parayla sanki yükselmek var. Bu tabii şimdi sevgili dostlar ben e, burada şuradaki görüntüden dolayı parasal olarak yorumladım ama bu işte manevi olarak biriktirdiğin şeyler de olabilir. Dostların da olabilir ya da işte inanç noktasında yaptığın şeyler de olabilir. Böyle seni hem arındırmış hem de böyle tepe zirve yapmışsın. Bir şeyde zirve yapacaksın diyelim. Şu anın enerjisiyle yaptığın, ortaya koyduğun çalışmaların her neyse burada ne yapıyorsun? Sanki tepe noktasına kadar gelmişsin. Bir işine özellikle bakın yarım kalan bir işini tamamlamış gibi çıkmışsın. Çok güzel. Şuradaki bu bütünlüğü oluşturmanız çok güzel. Bu kuleyi e, hazır hale getirmeniz. Yani belki bir sıçrayış da olabilir ilişkiniz, işiniz veya işte e, yarım kalan bir şey de böyle e, geri dönüt alacak da olabilirsiniz. Böyle iletişim yönlü güzel bir e, iletişim süreçlerinin canlandığı bir zaman gibi. Şurada sanki uyumlandığım bir kişiyle aynı ortamı sürekli paylaşmam var. Bir gemi. Bakın şuradaki gemiyi görebiliyor musunuz sevgili dostlar? Ama gemi ortadan ikiye kırılmış gibi, bükülmüş gibi iki kişi de üstünde kalmış. Yani şimdi yolculuk yapacaktık ya da iş yapacaktık. E, tam anlamıyla istenilen şartlar oluşmadı da yarım kaldı dediğin meseleler olabilir. Ya da bu bir aşk gemisi de olabilir. Bakın o gemiyi görebiliyor musunuz? Şöyle boylu boyunca iki kayanın arasında kalmış ama. İki kayanın üstünde tutunup kalmış diyeyim. Tam anlamıyla ortası bükülmüş ve içinde de biri siz, biri başka bir kişi, kişi var. Yani yapmak istediğiniz her neyse durdurulan, e, yarım kalan, özellikle işte hayat şartlarından dolayı olabilir. Karşı taraf vazgeçmiş olabilir, siz vazgeçmiş olabilirsiniz. E, ama işte burada tekrardan hani belki de yolculuk yapacaktınız, gitmediniz gibi düşünebiliriz. E harfi de çıkmış, F harfi de çıkmış. Belki işte o kişinin isminin içerisinde olabilir, gidecektin, gidemedin. Ama hep buna dair planlarınız var. Hep buna dair, yani bu olayı tamamlamaya dair. İşte gidemedin, gitmeye dair. Bu aşkı yaşayamadın, yaşamaya dair. Ya da işte işinle alakalıdır işte ya da maddi konularınla işte alakalıdır. Hep bunu tamamlamaya dair fikirler üretilmiş, görebiliyor musunuz? Tamamlanma ihtiyacınız çok fazla. Kendini tamamlamak için ama net şekilde çıktığı için bunu ilerleyen bir süreçte yapmak için harekete geçeceksin. Zaten dışında bir size yapı gösterdim. Bir kule, bir biriken bir şey yapısı gösterdik. Görebiliyor musunuz?
Şu an belki ağırdan alıyor olabilirsin ama o işini tamamlamak için harekete geçeceksin. O kadar güzel yollarınız çıkmış ki hiç bu kadar fazla yolun çıktığını ben görmedim. Görebiliyor musunuz? Bazıları hayali silik olarak çıkmış ama yine de eğer sen seçersen gidebileceğin ihtimali çok yüksek. Yani silik ama hani seçimleriniz doğrultusunda belki bu zamanı yaşayacak olabilirsiniz. Neyi seçerseniz, hangi yolda ilerlemek isterseniz hepsi de açık çıkmış. Böyle bir de kavak ağacının sevgili dostlarım böyle alt tarafı gibi çıkmış. Görebiliyor musunuz? O odunsu yapıyor aslında. Buradan çok net görüyorum. Yani burada şöyle bir şey var. Sağlıksal açıdan böyle dinginlik yaşamak, sağlıksal açıdan uzun ömürlü olarak, uzun ömürlülük olarak ben bunu tabir edeceğim. Çok güzel bir e, şekilde böyle görüntüler var. Hani o kadar yüksek olduğu için e, şeyleri gözükmüyor gibi. Sanki kalanı burada gibi o yeşilliklerin, o ağacın devamının kalanı şuralarda bir yerde gibi. Kökleri var, görebiliyor musunuz? O odunsu yapıları ta yukarı kadar ulaşmış. Evet, çok güzel geldi aslında orası. Evet, bir ev, bir ev hafif böyle yan yatmış gibi. Evinizle alakalı problemler olabilir. Maddi problemler. Dengeye getirmeye çalıştığın özellikle her ilişkin olabilir. Ee, bir de iki kişi arasında kalmış olabilirsiniz sevgili dostlar. Bu noktada sanki sizin e, görüşünüze önem veriliyor olabilir. Ya da siz bir e, böyle konuşmayla, bir böyle muhabbetle bu olayı çözecek olabilirsiniz. İki kişi arasında çıkan böyle bir tartışma, bir uyumsuzluk ev hanesinde olur. Başka türlü e, tabii iş hanende olabilir, iş e, ortamında olabilir diyeyim. O sıkıntıyı senin bir sözün çözecek olabilir. Şöyle süzdürüyoruz. Niyetler, istekler tutulsun. Evet, burada bir karınca çıktı. Aslında çok çalışmak, çabalamak. Görebiliyor musunuz? Enerjiniz muhteşem. <clears throat> Şu an böyle kendinizi toparlayacağınız, daha çok buna yönleneceğiniz bir zaman <clears throat> niyetiniz böyle hız kesmeden devam ediyor. Bir yandan da bu taraftan düşüyor. Yani iki niyet birbirine bağlı gibi de geldi bana. İki aşamalı bir işiniz de olabilir. Bakın hem buradan hem oradan. Tamamlanma enerjisi var burada sevgili dostlar. <clears throat> Birileri <clears throat> çok affedersiniz. Birileri özellikle ilişkisel anlamda ayrılık yaşayan dostlarım varsa bakın iki kişi birbirini tamamlamaya çalışıyor. Ruh ikizinizi de bulacak olabilirsiniz. O kadar güzel ki. Görebildiniz mi? Evet. Burada bir tamamlanma enerjisi mevcut.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi iç ortamıyla sevgili dostlar, şurada bir boşluk var. İşte dedik ya, böyle hani duygusal bir boşluk da olabilir. Kendini yalnız da hissediyor olabilirsin. Onun haricinde burada işte tamamlayamadığın bir şey var. Parasal bir bütünlük olabilir. Aşk anlamında işte tamamlanamadığın bir konun olabilir. Görebiliyor musunuz? Bu değişik bir kapı olarak da çıkmış. İçi böyle o kadar parıltılı ki görebiliyor musunuz? Hiç buraya kahve telvesi değmemiş. Evet, karışık durumlar da yaşanıyor olabilir. Çevrende böyle kendini e, iyi hissetmiyor da olabilirsin ama şu kapıyı görebildin mi? Çok güzel. Bu kapı sana aralanacak olabilir. Buradan geçtikten sonra ya işte bu kararı aldıktan sonra veya işte e, buna bir el attıktan sonra bu senin hayrına olacak bir gelişme olabilir. Yine iki kişi çıkmış, görebiliyor musunuz? O gemide yarım kalan her neyse onun devamını getirecek olabilirsiniz. Şimdi haydi bakalım tarot yorumu yapalım. Şöyle karıştıralım. Bir Rumi tarot çektim. Hemen şuradan seçimlerimize devam edelim. <clears throat> Bakalım şu anın enerjisinde ne var dedik. Bir kart da buradan. Haydi bakalım. Şöyle eril dişil kartından da seçtim. <clears throat> Evet. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikle güzel, temiz bir haberin haber bekliyor olabilirsin diyeyim. Bu haberle ya da işte bu moralle, bu motivasyonla bir iş yapacaksın. Sana gelen bir şey. Görebiliyor musunuz? Burada tabuttan tekrardan çıkan, dirilen ölüler var. Neyle? Şurada hani sura üfleme meselesinden aslında burada yola çıkmışlar ama ona benzetmeye çalışmışlar, onu aktarmaya çalışmışlar. Burada bir haber, özellikle mahkeme gibi olaylarınız, hani hukuki engelleriniz olabilir, davalar olabilir. Yani orada bir yarım gemiden bahsettik, hatırlıyor musunuz? Yani işin adına bir olanağın imkansız hale gelmesi, hukuki olarak engellenmesi. Yani iki kişi bir yola girdiniz ama maalesef bu şartlardan dolayı gerçekleşmedi.
Ya da işte ilişki adına böyle bir şey yaşıyordunuz ama bir takım sıkıntılardan dolayı ne oldu? İlişkiniz sekteye uğradı. Hah. Burada işte ona dair bir mesaj, ona dair bir haber, ona dair bir gelişim gösteren bir kart var. Ve seni tekrardan harekete geçirecek, canlandıracak. Özellikle aşkta uyumu bulacağım bir zaman. Görebildiniz mi? Çok güzel. E, aşksal bir döngü var burada. Hani o ölü toprağının atılması, böyle silkinip kendinize gelmeniz. Bu ilahi aşk olur. Neydi aşk arıyorsan, hani neydi aşk buluyorsan diyeyim. Bazı şeyleri aşkla yapmak da vardır ya. Öyle yapıp kendinize gelecek de olabilirsiniz. Burada ama işte ruh eşinizi bulmak söz konusu. Ve burada bir büyücü kart. Çok güzel duaların seni, senin niyetlerin çok güzel duaların olabilir. Onun haricinde işte yarım kalan meseleler, e, meselelerinizi e, halletmek için böyle dua ediyor olabilirsiniz. İki kişinin enerjisi büyük ölçüde uyumlandığı bir zaman ve birbirini tamamlamak için geliyor dedik. Hatırladınız mı? Sağlığın için dua ediyor olabilirsin. Çocukların için bilemiyorum. Orada bir kavak ağacından da bahsettik. Şimdi sevgili dostlar, şurada neşeli, keyifli, huzurlu bir ev ortamı var. Orada bir ev ortamının yan yattığını söyledik ama işte düzeltmek için harekete geçiyorsun. Tabii bu e, hani ev ortamında bazı sıkıntılar, iletişimsizlik olabilir cinsel yönden. E, bakın şuradaki kart aslında onu da ifade ediyor. Cinsel yönden bazı e, duran giden şeyler e, ve sıkıntılar söz konusu olabilir. Bunlara yön vermek için harekete geçiyorsun artık. Parasal anlamda da o dışarıda elde etmek istediğin ya da işte elime geçsin diye düşündüğün her neyse o burada elinizde çıktı. Su ikilisi, samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Çok güzel. Şu kartımı alabilirsem buradan. Bakın orada e, şimdi <clears throat> şuna yoracağım sevgili dostlar. Oradaki geminin ortadan ikiye böyle e, hafif böyle e, yukarı doğru kalktığını, hafif böyle çatırdadığını söyledik. İki kişi uyumsuz da olabilirsiniz. Ev hanesiyle anlaşamıyor olabilirsiniz. Eşinizle, bir çocuğunuzla, işte iş ortamındadır oradaki biriyle. Artık uyumlanma ve uzlaşma vakti gelmiş. Su zaten berraklaşan işlerin habercisi. Asaların onlusu geldi. Benliğindeki Nemrut yüzünden Yüzünün alevlerinden kurtul. Burası egolu davranışlar sevgili dostlar. Egolu, biraz bencillik yaptığınız noktalar olabilir mi? Birazcık kendinize sormanız gereken bir zaman. Evet, çok da verici olduğum zamanlar oldu ama artık benden böyle diyorsan birazcık e, tutumunu, davranışını değiştirecek, ilişkini o şekilde ya da işte çevrendeki kişilerle uyumlanma sürecine o şekilde geçecek olabilirsin. Bunlardan arınma vakti gibi gelmiş. Bu bir kişiyi böyle yakıp kavuruyor şekilde çıkmış. Onları ne yapacaksın? Terk edeceksin. Manevi bir yolculuktan da bahsetmiştik. Eril dişil kartından iki şey arasında sıkışıp kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık. Bakalım sıkışmış mı? Bu sıkıştığı enerjisi tamamıyla bu olmayabilir. Maddi konulara da çok değer veren bir insan olabilir. Ama işte aile, sevgili, aşk, mantık demiş ya, yani e, ne yapacağını bilemiyor ama bu kişi sanki şu kartınla birlikte aşka gelecek gibi. Size gelecek gibi. Sizinle böyle uyumlanacağı bir sürece girecek gibi. Uyuş, uyuşmazlığın, anlaşmazlığın sonu dedik ya. Çok egolu biri olabilir. Bencil biri olabilir. Bu tavırları sizi üzüyor olabilir. Ben merkezli bir insan. Yani en çok ben konuşuyorum ya da işte işine geldiği gibi davranan, işine geldiğinde sizi önemseyen, işine gelmediğinde sizinle iletişim bile kurmayan bir insan olabilir. Ama senin bir hareketin, bir hamlen bu insanı ne yapacak? Şurada çünkü büyücü kartı var. Sevgili dostlar, ne yapacak? Sanki işleri dengeye getirecek gibi. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarımıza görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.